Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelmiş olan orman etkinliğini inceleyeceğiz. Bu etkinlikten biraz bize bahseder misin Emre?
Tabii hemen bahsedelim. Etkinliğimiz 1 Haziran'dan 14 Haziran'a kadar sürüyor. Bu etkinlik Erangel ve Sanhok haritasında bizim çanta bulmamızı istiyor. Ve kayıp çantadan bize totem çıkabilir. Süreli olarak havai gömleği çıkabilir. 25 AG çıkabilir. 500 BP, 10 AG, 5 AG ve 200 BP ile 100 BP arasında giden bir ödül törenimiz var.
Bu totem parçacığı topladıktan sonra ne oluyor?
Bir ödül kazanmak için biz mesela bir ödül kazanmak istiyorsan 7
Süresiz olarak havai gömleği mi veriyor?
büyük bir ihtimal öyle bir şeyimiz var. Ve oyuncular günde sadece 5 tane kayıp çanta açabiliyormuş. Bunu da daha yeni öğrendim. Şimdi bir Sanhok haritasından bir bakalım, sonra Erangel'a geçelim bence. Ne diyorsun Ali?
Tamamdır. O zaman sana girelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Etkinliğimizde böyle bir şey var. Bunlar neymiş ya? Biz de ilk defa giriyoruz sizle birlikte.
Kanka tapıyorum ben buna ya.
<laughs> Çok...
Aa, sığınak totem veriyor taptıkça.
Aa. Tapınca totem veriyormuş. Biz de ilk defa öğrendik bunu.
Totemi de atıyorsun. Elma patlıyor bu kanka. Buradan yeni bir totem çıkıyor.
Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Biz biraz loot yaptıktan sonra buradaki balon simgelerine geçeceğiz. Oradaki yenilikleri de size bahsedeceğiz.
Evet. Başka bir var mı? Dolu mu senin o taraf?
Bir kişi varmış. Tamam, bir kişi daha var. Ayak sesi var.
Başka kalmadı. Geliyorum sana doğru. Bitti galiba.
Aynen.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Totem sınırlı mı veriyor yoksa herkese mi veriyor?
Ben de bilmiyorum ki, öğreneceğiz. O lobide şey veriyor ya, totem.
Hı hı.
Oyun dışında o totem iptal oluyor. Ben almıştım mesela totem. Şu an totem yok bende.
Ben fırlattım onu ya.
Ben yetişemedim ona. Geçebiliriz istersen balonlara doğru.
Balona geçelim, hemen geliyoruz. Ne botu biter nasıl bir şeyse.
İleride bir çatışma var galiba. Oraya hiç uğramadan biz inceleyeceğimiz kısma geçelim. Gerçi zaten adamlar orada. Sen Geliyor musun?
Tamam. Balon savaşı mı çıktı şimdi?
Sanırım. Sanırım. Acaba bu balon patlıyor mu?
Hayda. Çok sıkıntı bu etkinlik.
Onu da merak ettim. Kanka sen ne yiyorsun?
Şey mi?
Ağır ses geldi.
<laughs> Ayak sesi var, sakin ol.
Ağır şap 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 diye. Şıp şıp şıp. <laughs>
Aa, balonda adamlar galiba. İniyorlar. Tut kanka.
Vurdum bayılttım.
Baydım kanka.
Çok iyisin. Dur ben şuna biraz tapacağım.
E öyle kalacak mı?
Ne olacak bakalım. Gel bir. Kanka illa ki ölür. Dikkat et sen. Kanka bak. Bunlara tapınca loot veriyor.
Hangisine taptın sen?
Oradan birine tap işte.
Ben de tapayım. Oo, yapmış kanka.
Taptıkça loot veriyor.
O totem tüm gücünü tüketti ve yeni kutsama veremiyor.
Çok iyi.
O değil de bizim hemen bir şey yapalım.
Aa. Hayır, bir toteme bir kere tapılıyor galiba. Bir belirli gücü var sanırım. <clears throat> Bak bir şey yiyormuş gibi ses geliyor ya.
Ya buradan ses geliyor. Aynen. Oo, bunun içinden kanka yabani böğürtlen çıktı. Gel yanıma. Bunu bir yiyelim seninle.
Ne kanka o?
Benim balonun içinde öldürdüğüme ne oldu? Gel. Şuraya gel. Kaybolmasın. Şöyle sana 4 tane atayım. 4 tane de bende var. Buz kısmına gelmiş kanka. Yiyorum ben.
Bakayım. Ne işe yarıyor?
Atalarımız bizi çok sık meyve yememe konusunda uyardı. Yeni bir tane yemeden önce bir saniye bekle. Hemen yiyelim. Ne özelliği kazandık şimdi biz?
Anlayamadım şu an.
Sadece buz mu kazandık?
Yo, kayıp çanta vermiş. O kayıp çanta nereden geldi acaba? Hiç fark etmedim.
Kayıp çanta bende yok
Bana totemden verdi sanırım. Bu adamları biz nasıl öldüreceğiz ya?
galiba. Balonun üstünde öldürdüm ben, kaldı orada. Keşke öldürmeseydim.
Kanka ben de baydım bir tane. Onlar birbirlerini kaldırıp duracak. Büyük ihtimalle onlarda loot da yok.
Oo, bana sıkıyor biri.
Alt tarafta kanka. 150.
Gördüm. Toteme doğru gidiyorum ben.
Bir baygın.
Çok iyi. Bana mı çalışıyorsunuz be ya? Şimdi hem totem savaşı veriyoruz hem balon savaşı veriyoruz ya.
Yaklaşıyorum ben o tarafa doğru. Arkadaşını kaldırmadan.
Ben de.
Onu da alalım. Sol kaydı arkadaş.
Evet. Bu neymiş? Aa, buradan da meyve topluyorsun. Ama sonra toplayalım.
Kanka gel gel. Bunu öldürelim.
<laughs> Şimdi zaman değil.
Bunları öldürelim de.
Şimdi zaman değil.
Sonra inceleriz. Ah. Kanka.
Evet arkadaşlar, deminki fight'ta başarısız olduk. Ama bana bir tane kayıp çanta verdi. Onu bir inceleyelim.
Aç bakalım ne çıkacak.
Kanka yok yok, açılmıyor.
Totem parçacığı çıkartabilecek misin? Nasıl açılmıyor ya?
Bir dakika.
Etkinliğe gir.
Bir bakalım. Aynen etkinlikten açılıyormuş. Pardon. Mükemmel.
Ne çıktı?
Ben bununla gezerim. <laughs>
<laughs> Havai gömleği. Altına da şey giy. Bak havasına tam olmuş.
Ne yakışır?
O yaraşmaz ya.
Oldu mu?
O da ya hiç yaraşmaz. Olmaz olmaz olur. Şirkette çalışmaya mı gidiyorsun?
Açtı beni ya bak.
<laughs>
Alalım böyle giyeyim o zaman.
Oo. Oo.
Parmak arası terlik çekeyim bir tane.
<laughs> Müthiş. Tabii tabii. Şup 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 koşarsın düşmanları tam sesi.
<laughs> Hadi başlatıyorum. O zaman oyuna geçelim.
Let's go.
Olsun sen gel, bir şey olmaz.
Ne oldu? Ben kayıp.
Oo, dans ediyor.
Ne oldu? Arşa mı erdin? Ne oldu yani?
He.
Ha, ne oldu? Neyse kanka. Yedin mi bird'ini?
Bir dakika bekle. Bir ses geliyor. Heh. Bir bakalım ne var onda. Sonra devam edelim.
Botumuzu ya.
Bu yabani böğürtlenden biraz bize bahseder misin? Ne işe yarıyor? Ya Emre.
Hemen bahsedeyim. Şimdi yedin mi bird'ini?
Evet.
Senin şimdi ne gücün var biliyor musun?
Ne gücüm var? Alt tarafta bir tane göz gösteriyor.
Mini haritada ses işaretinin uzaklığını görebiliyorsun. Evet. Sende göz mü gösteriyor?
Evet.
Bende kulak gösteriyor. Diyor ki bu etki devam ederken mini haritada ses işaretinin uzaklığını görebilirsin diyor. Üstüne tıkla bakayım o gözün. Ne yazıyor?
Hava yardımı konumlarını görebilirsin yazıyor. Bu etki devam ederken. Bak ben bir tane işaretledim mesela.
Güzel.
İki tane hava yardımı var.
Bende gözükmüyor mesela.
Bak bende gözüküyor.
Bir tane daha meyve var. Onu işe yarıyor biliyor musun?
Onu al. Hayır.
Onu yediğin zaman uçabiliyorsun. Şaka şaka.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Gelmişken şu balonu da gösterelim.
<laughs> Gel gel. Tamam gel. Şimdi hazır mısın?
Ben de bir şey anlatacağım diye dinliyorum var ya.
Şimdi kanka yükseldik ya biz.
Evet.
Şu an en yüksek tepedeyiz.
Burada ateş edemiyoruz, o sıkıntı ya. Silah elimize alamıyoruz.
Ateş edemiyorsun ama etrafa bak bir. Etrafa bakı tıkladın mı?
Evet.
Şimdi senin mini haritada şeyler gözüktü. Totemler gözüktü. Fark ettin mi?
Fark ettim.
Tamam şimdi onlara gideceğiz. O değil biz bunu şimdi. Şimdi onlara gideceğiz kanka. Onları tapacağız. Bize bir şeyler var. Kayıp hazine gibi
Önümüzdekine taptık sanırım. Arkadakine gidelim. Şuradaki.
kırmızılara gidelim biz.
Sarı var. Sarıya gideceğim ben. Sen kırmızıya geç.
Git sen sarıya. Ben kırmızıya gidiyorum. Kırmızıdan ne verdiğini açıklarım ben sana.
Tamamdır. Sonra bir alana geçelim de.
Sisli haritaya denk geldik bir de.
Aynen. Bu kötü oldu.
Bir de arkadaşlar normalde kolay değil bu haritayı denk getirmek. Birkaç defa çık gir yapmanız gerekiyor. Biz ceza aldık bu yüzden. 2,5 dakikaya kadar falan. Onunla uğraştık yani bayağı.
Ben geldim hemen.
Ya kanka bu bana M4 vardı ya. Loot veriyor anladığım kadarıyla bir de.
Bakalım ne verecek. Bana ne verdi? Sığınak totemi ile 3. seviye set verdi.
Güzel.
Bir de canımı dolduruyor. Canımızı da dolduruyor burası.
Benimkini doldurmadı. Seninki hangi renkte?
Dolmuş işte.
Yok ben kendim doldurdum.
Sarı. Sarıydı.
Sarılar can veriyor o zaman.
Bir de ne?
Gücünü bıraktın mı acaba? Emiyorsun sen böyle. Aa, senin işareti bana da geldi. Artık dropların yerine ben de görüyorum.
Ben bir yabani böğürtlen yiyeyim. Bakalım bu sefer ne verecek.
Sen yerken bana da geliyor sesi kanka.
Şu an hiçbir şey gelmedi.
Bazılarından geliyor.
Alana geçelim o zaman.
Oo bak mesela o zehirli yedim mesela. Şu an başım dönüyor benim.
Bir dakika o zaman ben birkaç tane yiyeyim.
Aynen. Kusma etkisi yaratıyor.
Bak senin ilk çıktığı şey vardı ya, ses. O çıktı bu sefer bende.
Hı hı.
Kulak işareti.
Tamam birkaç tane bazıları zehirli.
Bakalım sen ne gelecek. Biraz başın dönüyor.
Aynen öyle.
Zehirli yemişim. Çok iyi olmuş bu ya. Değişik.
Bence şu nokta kalması lazım onun.
Eğlenceli.
Yani eğlene eğlene bir maç bitiririz. Ama biz keşke bir araç da ayarlasaydık. Değil misin sen? Bu mu araç?
Duruyor zaten. Ne bekliyorsun oğlum?
Marked a location.
O aracımız bu.
Marked a vehicle.
Dondurmacı araba.
Sütçü arabası.
Benzin de yok.
Ne yapıyorsun oğlum? Amacı neydi? Buraya girerken ki amacı neydi? Onu bana bir açıkla ya. <laughs> Dönüyorsun yine aynı yere geliyorsun.
Köprüye giriyor. <laughs>
Ay, ay.
Bir şeyin olduğu yeri gösteriyor mu?
Aynen o tarafta bak 4 tane hava yardımı var.
Wow.
Kanka dur burada. Dur dur.
O bir tane daha mı atmışlar?
Hiç ses vermeye gerek yok.
Bir tane daha atmışlar.
Abi kaç bir tane? 2 tane var burada. Önümde adam, önümde adam yukarıya doğru koşuyor. 2 tane var oğlum burada. Burası kalabalık sanırım. Gel yanıma.
Ardındayım.
Alayım mı? Geliyor adam. Drop'un orada bir baygın. Alttaki drop'un orada.
Attack the mark.
Bu drop'u almamışlar.
Almadılar oğlum zaten. Şurada da bir adam var.
Gel gel.
Attack the mark.
Dikkat et.
Yaklaşalım. Oo bana karat. Ben can basıyorum.
Aa beni bayılttı. Sendeyiz. Onu almadan bana gelemezsin büyük ihtimalle.
İnşallah. Bu da arkadaşına gelmek zorunda.
Ben yavaş yavaş sana gelmeyi deniyorum. Arkadaşına bomba atabilir misin?
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın? A**ına koyayım?
Evet arkadaşlar, bu etkinlikten göstereceğimiz şeyler bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler.